Roblox'ta gerçekten kolay obby oynuyoruz. E, gerçekten kolay yazıyor. Şimdi e, başlayalım hazırsanız. Kolay gözüküyor. Benim gözüme kolay geldi. Bir de düşüyormuşum onu dedikten sonra. E, şey arkadaşlar gerçekten kolay diyordu. Bence de kolay. Kolay dedikten sonra ölürüm ama illa bir yerde öleceğim ama kolay yine. Sonuna kadar bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bazen aksilik çıkıyor. Ee, lan bazı aksilik çıkıyor. Videoyu kapat kapatıyorum. Kapatıyor, kendiliğinden kapatıyor. O yüzden ha sonunda be. Burada atlayamıyor muyuz? Nasıl atlayamıyoruz lan orada? Evet. Hoppa. Atlamıyormuş, tamam. Şöyle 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 şöyle. Ya niye orada dönüyorsun? Şöyle şöyle. Ya Allah. Kolay dedik. Ne oldu ya? Lan niye orada dönüyor? Hoppa. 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 Hop. Tamam. Gidiyorum. Kolaymış aslında. Ulan orada ne? Lan. Yürü yürü. Tamam. Arkadaşlar bu sefer eskisi gibi kasmıyor çünkü yeni bir telefon aldım. Ama bu telefon da bayağı eski bir telefon. Babamın eski telefonu olduğu için. Yine burada da kasma donma çok çoğu zaman oluyor.
Bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan başladım video atmaya. Ee, neredeyse bayağıdır video atmıyorum. Ya niye zıplıyor? Dur. Heh. Lan. Abi buraya nasıl çıkacağız? Ha, çıkılıyormuş. Nasıl lan? Ya niye oraya dönüyor? Ben döndürmedim, kendinden döndü. Kasma donma yapıyor, o yüzden düşüyor. Ya niye zıplamıyor? Hop. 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 Aa, kayboluyor. Hmm. Fişek hızıyla bitirmek üzereyiz. Şaka yaptık lan. Oho, daha çok varmış arkadaşlar. Ee, part iki gelebilir. on beş like gelirse part iki gelecek.
AYYÇEN on beş
Şimdi nereden gideceğiz? Ah, buldum. Buradan. Lan. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Şarkı sesleri. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Lan niye düşüyorum ben burada?
Gidiyorum. Ya. <clears throat> Ben normalde düşmüyorum. Video çekerken düşüyorum. Ah! Neyse. Şimdi yapacağım. İyi izleyin. Da, niye dönüyorsun? Alacağım. Hop. Bitti. Buradan buraya. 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 Ya niye? What the? Geçmişim. Neyse. Kalbim gidecek şimdi. Niye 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 niye? Şimdi niye zıplamıyor, niye niye? Şurayı bir geçemedim ya. E, kolay yeri geçemiyorum. Bu ne? Arkadaşlar ee, bence part iki yapalım. Çünkü ben çıldırabilirim biraz. Ee, bence part iki yapalım şurayı geçince. Ee, oğlum bak beni sinir etme. Hayır ya şunu. Neyse arkadaşlar part iki yapalım. Ee, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, iki yüz abone olmaya çalışıyorum. Görüşürüz. Bay bay.